Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bugün Ramazan-ı Şerif'in on üçüncü günündeyiz. Rabbim Celle Celaluhu ibadetlerinizi kabul eylesin. Bugün videomuzda Ramazan-ı Şerif'e mahsus olan bir ibadet olan, vacip olan bir ibadet olan fıtır sadakasından, fıtır zekatından bahsedeceğiz. Fıtır, yaratılmış olan ve İslam fıtratı üzere yaratılmış olan, yani hepimiz, bütün insaniyet ve bunu devam ettiren biz Müslümanlar için Ramazan-ı Şerif'te vermemiz gereken mali bir ibadettir. Kim bu kapsam dahiline girer sorusuna cevabımız herkes, canlı olan her Müslüman, yaşına bakılmaksızın, cinsiyetine bakılmaksızın, statüsüne bakılmaksızın, yani fakir, zengin olması arasında bir fark olmaksızın her bir Müslümanın canı için vermesi gereken bir zekat tipinden bahsediyoruz. Bu çok manidar bir şey, çok özel bir şey. Yani çok zengin olmanıza e, gerek olmaksızın vermeniz gereken bir ibadet. Bir günlük bir yiyeceğiniz olduktan sonra o bir günlük yiyeceğinizin arta kalanını e, fıtır sadakası vermeniz için kafi bir durum olarak tayin edilmiştir. Bu şöyle bir değeri vardır değerli kardeşlerim. Diyelim ki siz fıtır sadakası alan bir Müslümansınız, ihtiyaç sahibi bir Müslümansınız. Ama aynı zamanda toplamış olduğunuz fıtır sadakalarından ya da zekat malından siz de vermeniz gerekiyor. Bu tamamen almaya alışmama, arada bir de vermeye ve kendini değerli hissetme, tamamen kişinin burada sadece ve sadece alan bir taraf olmadığını, kendisinin de veren ve o cimrilik duygusundan kurtulmak noktasında önemli bir ibadettir fıtır sadakası, fıtır zekatı. Dolayısıyla herkes bunu vermekle yükümlü, mükellef. Ramazan-ı Şerif'in birinci gününden bayram namazından öncesine kadar verilmesi gereken bir ibadet, gerçekleştirilmesi gereken bir ibadet. Dediğimiz gibi aynı zamanda da yani şöyle bir şey de söz konusu. Bayram namazından önce doğmuş olan bebekler için de verilir. Ya da işte kendisine can verilmiş ama henüz doğmamış olan bebekler için de annelerinin karnında olan bebekler için de verilmesi ahsen bir durumdur. Güzel bir durum olarak değerlendirmiştir alimlerimiz. Dolayısıyla biz Allah Celle Celaluhu bizi yarattı. Yarattıktan sonra da bizi İslam'la şereflendirdiği için bu mal için verdiğimiz bir zekat değil, canlarımız, hayatta olduğumuz ve Müslüman olduğumuz için vermiş olduğumuz bir ibadet şekli, gerçekleştirdiğimiz bir ibadet şekli. Bu duygu ve bu şuurla bu zekatı, bu fıtır sadakasını vermemiz gerekiyor. Çocuklarından, eşinden sorumlu ve yükümlü olan ev reisi bu, bunu verir, vermekle mükellef. Rabbim Celle Celaluhu kabul eylesin. Bütün ibadetlerimiz gibi bunu kabul eylesin. İslam fıtratı üzere hayatını devam ettiren kullarından eylesin. Allah kabul eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.